Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dünyanın başına insan eliyle gelmiş en büyük felaketleri inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Bhopal felaketi. üç Aralık bin dokuz yüz seksen dört günü A B D kökenli Union Carbide firmasının Hindistan Bhopal'de kurduğu böcek ilacı üreten fabrikadan yanlışlıkla kırk ton metil isosiyanat gazı salındı. Bu korkunç olay on sekiz bin kişinin ölümüne, beş yüz elli binden fazla insanın zehirlenmesine neden oldu. Yere yakın duran gazlar toplamda ise altı yüz binden fazla kişiyi etkiledi. Birçok insanın boğazı ve gözleri yandı, baş dönmesinden nefes darlığına kadar pek çok ciddi dereceli etki görüldü. otuz sekiz bin dört yüz yetmiş sekiz insanın geçici engelli olduğu, üç bin dokuz yüz kişinin ise ciddi ve sürekli engelli kaldığı saptandı. Ayrıca o dönemde gaza maruz kalan insanlar otuz iki yıl sonrasında bile fiziksel ve zihinsel engelli çocuklar doğuruyorlar. Çevresel etkileri Çernobil faciasından bile korkunç olan bu kaza sonrasında Bhopal eyaleti doğal afet bölgesi ilan edildi. Greenpeace'in bölgede kazadan yirmi yıl sonra iki bin dört yılında yaptığı ölçümlerde toprakta normalin altı milyon katı toksik madde bulundu. İnsan sağlığına olan korkunç etkileri bir yana, kazanın ardından ortaya atılan iddialar da bir hayli korkunçtu. Union Carbide'ın böylesine bakımsız ve kontrolsüz bir fabrikayı A B D'de kurmasının mümkün olmadığı, fabrikanın yetersiz teknolojiyle açılmış olduğu iddia edildi. Yani kaza göz göre göre gelmişti. Üstelik firma bu kadar insanın hayatını mahveden kaza sonrasında bir ticari sır olduğu gerekçesiyle toksik maddenin adını bile açıklamaktan kaçındı. Bu durum zehirlenenlere bir tanı konmasını imkansız kılarken hastanelerde ölümlerin artmasına yol açtı. Birkaç yıl sonra açılan davada Union Carbide firması mağdurlara ve yakınlarına dört yüz yetmiş milyon dolar tazminat ödemek zorunda kaldı. Ancak Hindistan devletine ödenen paranın çok azı gerçek mağdurlara dağıtılabildi. Bu miktar hayatta kalanlar tarafından paylaşıldığında kişi başına beş yüz dolar civarı para düştü. Felaketin sorumlusu olarak gösterilen Union Carbide firmasının üst düzey yöneticileri sadece iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hindistan'da kurulu bu şirketin yüzde kırk dokuzu devlete aitti. Union Carbide şirketi iki bin bir yılında Dow Chemical tarafından satın alındı. Yeni şirket bu olayla ilgili sorumluluk yüklenmeyeceğini açıkladı. Özetle insanlık tarihinin belki de en korkunç ve en yıkıcı endüstriyel kazası sebebiyet verenlere neredeyse hiçbir zarar vermeden tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Geriye ise korkunç anılar, yitip giden hayatlar, devam etse de karanlığa gömülmüş yaşamlar bıraktı. Exxon Valdez. O dönemde Exxon denizcilik firması tarafından işletilmekte olan yirmi bir mürettebatlı, iki yüz otuz beş bin metreküp kapasiteye sahip üç yüz bir metre uzunluğundaki Exxon Valdez tankeri bin dokuz yüz seksen dokuz yılının Mart ayında yaklaşık iki yüz beş milyon litre petrol yüklü olarak Alaska Körfezi içerisinde yer alan Trans-Alaska boru hattının güney ucu olan Valdez terminalinden Long Beach, Kaliforniya'ya hareket eder.
Bu, dünyanın en büyük felaketlerinden birinin başlangıcı olacaktır. Hareketinden kısa bir süre sonra tanker, Alaska'nın Prince William Sound bölgesinde yer alan Bligh kayalıklarına çarpar ve tankerin gövdesi yırtılarak açılır. Kabaca kırk milyon litre petrol denize dökülür. kırk milyon litre olarak belirtilse de esas döküntünün yüz yirmi milyon litreye yakın olduğu tahmin edilmektedir. Kayalıklı, sürekli olmayan bir sahil şeridinde meydana gelmiş olsa da kazanın etkileri ve yayılımı devasa boyutlara ulaşmıştır. Burada acil olarak müdahalede çok geç kalınmış ve bu konudaki yetersizlik açıkça görülmüştür. Uzunca bir süre önlem alınmadığı için yağ tabakası yayılımı yüksek boyutlara ulaşmış ve kontrol edilemez bir hal almıştır. Yaklaşık olarak iki bin yüz kilometrelik sahil şeridi kirlenmiştir. Deniz kuşları petrole bulunarak su yüzeyinde mahsur kalarak anında boğularak ölmüşlerdir. Bu kaza tahmini olarak iki yüz elli bin deniz kuşunun, iki bin sekiz yüz susamurunun, üç yüz fokun, iki yüz elli kel kartalın ve yirmi iki katil balinanın canına mal olmuştur. Buna ek olarak sayısız somon ve ringa balığının ölümüne yol açmıştır. Yıllar geçmiş olmasına rağmen günümüzde bile bölge tamamen düzelememiştir. Hala Alaska sahillerinden büyük bir kısmı Exxon Valdez'den sızan petrol ile kirli vaziyettedir. Balıkçılık endüstrisi ise hala tamamen toparlanamamıştır. Kaza beraberinde ekonomik sebepler ile dağılan aileleri ve alkolizmi de getirmiştir. Çernobil Faciası. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı. Çernobil nükleer santralindeki dört numaralı reaktörün bir teoriyi test etmek amacıyla kapatılmasına karar verildi. Test, harici bir elektrik kesilmesi durumunda reaktörün soğutulmasının muhafaza edilip edilemeyeceğiydi. Mühendisler, türbin devrinden gelen fazladan enerjinin acil durum jeneratörleri devreye girene kadar soğutma suyunu pompalayabileceğini düşünüyorlardı. Ne yazık ki test kötü bir şekilde tasarlandı ve de uygulandı. Testin daha birinci dakikası dolmadan ortaya çıkan nükleer reaksiyon, ateş ve patlama, Çernobil'in bulunduğu Ukrayna'nın komşusu Belarus ve Rusya'nın da dahil olduğu ve İrlanda'dan Türkiye'ye kadar uzanan bir bölgeye Hiroşima bombasından dört yüz kat daha fazla radyasyon saçılmasına neden oldu. O zamanki Sovyetler Birliği yönetimi kazayı sakladı. Ancak iki gün sonra İsveç'teki bir nükleer santralin radyasyon ölçüm aletlerinin yüksek değerler göstermesiyle kaza ortaya çıktı. Saklandığı için yakın çevredeki yaşam alanları tahliye edilmediğinden radyasyona maruz kalanların sayısı arttı. Özellikle radyoaktif iyotun çevrede yaşayan çocuklarda tiroid kanserine yol açtığı sonradan ortaya çıktı. Kazanın doğrudan sebep olduğu elli altı ölüm ve dört binin üzerinde kanser vakası var. Fakat elbette bu kadar sınırlı değil. Çernobil reaktörünün otuz kilometre yarıçaplı çevresi yasak bölge olarak ilan edildi ve dört yüz bin insan bu bölgeden uzaklaştırıldı. Felaketten toplamda bir nokta yedi milyon insan etkilendi. Bölgenin toprağında yerine göre farklı miktarlardaki radyoaktif maddelerin aradan geçen otuz yıldan sonra etkinliği yarıya inmiş olmasına karşın doğal düzeye de inebilmesi için iki yüz yıl daha gerekiyor.
Love Canal. New York'taki Niagara Şelalelerindeki bir konut projesi olan Love Canal'ın seksenin üzerinde toksik madde içeren yirmi bir bin ton atığa ev sahipliği yaptığı ancak bin dokuz yüz yetmiş sekizde anlaşılabildi. Kasabanın eski ve yeni sakinleri bin dokuz yüz kırk ve ellili yıllarda Hooker Chemical adlı bir şirketin buraya gömmüş olduğu kimyasal atıkların üzerinde yaşadıklarının farkında değillerdi. Yıllar ilerledikçe atıklar yüzeye yaklaşarak insanların mahzen ve arka bahçelerine ulaştı. Eski sakinler birçok evin bodrumundaki kabarmış sızıntıları, patlayan kayaları ve mavi renkli yapışkan maddeyi hatırlıyor. Love Canal ismi William Love'ın on dokuzuncu yüzyıl sonlarında burada bir hidroelektrik güç kaynağı yapılması tasarısının meyve vermemesi sonucu terk edilmesinden yadigar kalmış. Terk edilmiş bu yer daha sonraları herkesten gizli olarak uygun bir şekilde atık çöplüğüne dönüştürüldü. Şehir yetkilileri bu toprakları tüm uyarıları göz ardı ederek bir dolara satın aldı ve kentsel genişleme adına kullanılmak üzere konut yapımına başladılar. Bölgede sağlık sorunlarıyla hastanelere başvuran hasta sayısı şüpheli biçimde artmaya başladı. Sakinleri büyük bir farkındalık savaşı vererek hem hükümetle hem de Hooker'la uğraştılar. Bilim insanları atılan kimyasalların bodrumlara ve havaya sızdığını ve sakinlerin sağlıklı olmamasından sorumlu olduğunu tespit ettiler. Yoğunlaşan kamu farkındalığı sonrası bölgede acil durum ilan edilerek sakinlerinin tazminatla tahliyesine karar verildi. sekiz yüzden fazla aile taşındı ve bu felaketle birlikte A B D Çevre Koruma Ajansı bin dokuz yüz seksende zehirli atıkların temizlenmesini amaçlayan Superfund adlı yardım programını oluşturdu ve Hooker'ı ve Occidental Petroleum'u yüz yirmi dokuz milyon dolara dava etti. Kuveyt Petrol Yangınları. Kuveyt petrol yangınları, Körfez Savaşı esnasında Kuveyt'i işgal eden Irak askeri birliklerinin koalisyon güçleri tarafından püskürtülmesi sonucunda Kuveyt'ten çekilirken ülkedeki yedi yüzün üzerinde petrol kuyusunu ateşe vermesi olayıdır. Yangınlar bin dokuz yüz doksan birin Ocak ayı ile Şubat aylarında başlarken son yangın ancak Kasım bin dokuz yüz doksan birde söndürülebildi. Petrol kuyularının çevresinde yer alan mayınlar sebebiyle itfaiye ekipleri gönderilemediğinden yangınlar giderek kontrolden çıktı. Gün başına yaklaşık altı milyon galonluk petrol kaybı yaşandı. Sonraları yangınları söndürmek için bir buçuk milyar dolara mal olan özel şirketlerle anlaşıldı. Ancak on ay gibi bir sürenin ardından söndürülebilen yangınlar ülkede büyük bir çevre felaketine yol açtı. Yangınların sebep olduğu toprak ve hava kirliliğine ileride Körfez Savaşı sendromu adı verildi. Çöl fırtınası operasyonu esnasında Doktor Fred Singer, A B C News'te yayınlanan Nightline adlı haber programında Carl Sagan ile yangınların etkileri hakkında tartıştı. Sagan, nükleer kış araştırmasından bilindiği üzere dumanların atmosferde bir tabaka oluşturacağını ve yaratacağı etkilerin bin sekiz yüz on beşte Endonezya'da faaliyet gösteren Tambora volkanına benzer olacağını savundu. Yangınların hemen ardından yaşanan hava kalitesindeki ciddi oranda düşüşle birlikte birçok Kuveytli'de solunum sorunları baş göstermeye başladı. Bununla birlikte yangınlar nadiren yağmur yağan çöl tabiatını da etkiledi. Çöl kumlarıyla karışan petrol, ülke topraklarının yaklaşık yüzde beşini kaplayan irili ufaklı üç yüz kadar petrol gölü oluşturdu.
Yangınların çevreye olan etkileri beklenildiği kadar büyük olmadı. Yangınların en şiddetli olduğu zamanlarda duman, güneşten gelen radyasyonun yüzde yetmiş beş ila yüzde seksenlik kısmını absorbe etti. Dumanların altı kilometreden fazla yükseldiği gözlenmedi. Oluşan petrol göllerinden etkilenen bitki örtüsü bin dokuz yüz doksan beşten itibaren eski haline dönmeye başladı. Kurutucu havanın da etkisiyle katılaşan göllerin üstü zamanla çöldeki kum tabakalarıyla örtüldü. Deepwater Horizon patlaması. yirmi Nisan iki bin on, Meksika körfezindeki Deepwater Horizon platformunda meydana gelen patlamada on bir işçi öldü. Platformun çökmesinin ardından milyonlarca varil petrol denize karıştı. Kuyudan sızan petrol A B D tarihindeki en büyük felakete yol açtı. B P'nin konu hakkındaki iç soruşturmayı tamamlaması yaklaşık beş ay sürdü. Ardından Eylül iki bin onda konuyla ilgili bir rapor hazırlayarak dünyaya duyurdu. yüz doksan üç sayfalık raporda felakete tek bir faktörün yol açmadığı, bir dizi mekanik sorun ve insan hatasının yol açtığı, mühendislik açısından tasarımların ve operasyonel uygulamaların da sorunlarda payı olduğu belirtiliyor. Bu raporunda yer alan tüm tespitleri kabul ettiğini ve verilecek tavsiyeleri dünyanın her yerindeki işletmelerinde hayata geçireceğini açıklıyordu. B P'nin raporu elbette tarafsız değildi. Şirkette mümkün olduğunca az hata yüklemeye çalışılıyor şeklinde yorumlansa da bugüne kadar şirketler bazında hazırlanmış en ayrıntılı ve titiz şirket kriz değerlendirme raporu olarak biliniyor. Sonuç bölümünde alınan derslerin de sıralandığı raporda patlama nedenine ilişkin sekiz ana bulgudan beşi B P'den ziyade taşeronların sorumluluğu gibi gösteriliyor. Fakat bu durum B P'yi sorumluluktan kurtarmıyordu. Platformun sahibi olan Transocean şirketi B P raporuna tepki gösterdi ve B P'nin riskli bazı durumları ciddi biçimde artıracak şekilde maliyet düşürücü bir dizi tasarruf kararı aldığına işaret etti. Meydana gelen kaza sonucu şimdiye kadar yaklaşık beş milyon varil petrolün körfeze yayıldığı tahmin ediliyordu. Bunun sadece sekiz yüz bin varili gemiler ve özel ekipmanlarla toplanabilmişti. Bir bölümü yakılır ya da buharlaşırken bir bölümü de doğal yollarla ya da kimyasal maddeler yardımıyla parçalanmıştı. B P aralarında balıkçılar, çevre sakinleri ve temizleme görevlilerine ve temizleme işlemlerine toplamda sekiz milyar dolar ödedi. Kazanın üzerinden beş yıl geçtikten sonra gelinen noktada B P reklamlarda her şeyi düzelttiğini ve bu bölgede hiçbir kalıcı hasar olmadığını anlatırken Deepwater Horizon ulusal kaynak zararı değerlendirmesi yunusların ölüm oranındaki artıştan sahile vuran ölü pelikanlara, insanlardaki hastalık şikayetlerindeki artışa kadar tüm bunları yalanlayacak bilgiler veriyor. Henüz sızıntının tüm etkilerini değerlendirebilmek bile mümkün değilken B P'nin sızıntının tüm etkilerini telafi ettiğini iddia etmesi gerçekten uygunsuzdur ifadeleri yer alıyor yapılan açıklamada. iki bin on altıda ise A B D'li federal bir mahkeme B P'ye verilen yirmi milyar dolarlık tazminat davasını onayladı. Minamata. Japonya'nın Minamata şehrinde Chisso Corporation şirketinin otuz yıla yakın bir süre boyunca tüm endüstriyel atıklarını denize boşaltması, ileri düzeyde zehirli olan metil civanın körfezdeki tüm deniz ürünlerinde birikmesine yol açtı. Bu deniz ürünleriyle beslenen halk ve hayvanların tamamı civa zehirlenmesine uğradı.
Felaket, minamata hastalığı denen ve bin dokuz yüz elli altıda keşfedilen korkunç bir hastalığa yol açtı. Yüksek miktardaki cıvaya maruz kalmanın etkisiyle gerçekleşen bu nörolojik hastalık, görme kaybından vücut felcine, komaya ve ölüme kadar yol açıyor. iki bin iki yüz yetmiş beş kişiye minamata teşhisi koyuldu. Bunların bin yedi yüz seksen dördü hayatını acı içinde kaybetti. Pasifik Gyre çöp alanı. Gezegenimizin herhangi bir yerindeki tek bir eylem diğer yerleri de derinden etkiliyor. Okyanus akıntılarıyla oluşan bir girdapta buluşan ve gittikçe büyüyen yüzen çöp adaları. yüzde doksanı plastik atıklardan oluşan bu çöp yığını probleminin nasıl çözüleceği hala bir hayal kırıklığı konusu. Diş fırçaları, çakmaklar, plastik torbalar, şişe kapakları ve köpekli bardaklar gibi bozulmamış büyük parçalar potansiyel olarak filtrelenebilir ama suyu bir zar gibi kaplayan parçalanmış plastik parçacıklar filtreleme yöntemiyle ayıklanamayacak kadar ince. Bu çöp yığını okyanus yaşamı ve besin zinciri açısından büyük bir tehlike arz ediyor. Los Angeles Times'te yer alan bilgiye göre Doğu Çöp Adası Hawaii ve Kaliforniya arasında su üzerinde yer alıyor. Bilim insanları boyutunun Teksas'ın iki katı büyüklüğünde olduğunu ifade ediyorlar. Batı Çöp Adası Japonya'nın doğusu ve Hawaii'nin batısında yer alıyor. Kalınlığı yer yer on beş metreye ulaşan Atlantik ve Hint okyanuslarında da bulunan her bir dönen çöp kütlesi bir hayli büyük ve dünyanın dört bir yanından çöpleri toplamaya devam ediyor. iki bin altıda kurulan Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın verilerine göre her bir millik alanda kırk altı bin irili ufaklı parça ya da bütün yüzen plastik çöp mevcut. Greenpeace'in verdiği rakamlara göre ise her yıl dünyada iki yüz milyar ton plastik üretiliyor ve bunun yüzde onu okyanusa karışıyor. Karışan bu oranın yüzde yetmişi okyanus dibine batıyor ve okyanus zeminindeki yaşama zarar veriyor. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.